Çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Gelin. <laughs> Buyurun, küçücük böyle buyurun. Bütün öğretmenlerimizi, bugün aramızda olmayanlara e, nur içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun. Hem şehit öğretmenlerimiz var. E, onları da rahmetle, minnetle anıyoruz. E, çok teşekkür ediyoruz bize bu güzel ev sahipliğinizden dolayı müdürümüze, sizlere, Milli Eğitim Müdürümüze ziyaret edelim. Bir gününüzü kutlayalım, bir araya gelelim istedik. Daha önce de söz vermiştik buraya. Okullar e, yeniden yapılırken e, bittiğinde geleceğiz demiştik. Bugün münasebetiyle de sizinle bir araya gelelim, hem verdiğimiz sözü yerine getirelim istedik. E, çok özel bir gün tabii. E, bazı günler böyle senede bir işte anneler günü, öğretmenler günü kutlanıyor ama e, sizler bizim için e, o kadar kıymetli, o kadar önemlisiniz ki e, bu bir günde bizim için çok önemlisiniz diyecek bir e, meslek değil. Merhabalar hocam. Gününüz kutlu olsun. Merhabalar. Merhabalar. İyi dersler. Teşekkür ederim. Biz de öyle hocalarımız gibi çok genç bir ekip de var.
Evet, e, ekibimiz genç.
Maşallah. Çayın suyu bitti değil mi? Kurtardık. <laughs> Evet. Ha, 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 tamam. Teşekkür ederim hocam. Herkese nasip olmadı galiba. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere. Buyurun.